Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanın detaylarına geçmeden önce çok kısa vaktinizi ayırarak kanalıma abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Rüyada kara kedi görmek rüya sahibinin kişiliği hakkında bilgi vermektedir. Rüyayı gören kişinin duygusal biri olduğunu, yaşanacak kötü ya da zararlı olayları önceden hissedebildiğini göstermektedir. Aynı zamanda bu rüya, iş ve özel hayatta yaşanacak kötü olaylara da delalet etmektedir. Rüyada kara kedi görmenin rüya tabiri bir başka yoruma göre ise farklılık göstermektedir. Bir rüya tabircisi, bu rüyayı büyük kazançlar ve kısmetler elde etmeye işaret etmektedir. Kişinin iş hayatında başarılar elde ederek rahatlayacağına, sağlık durumunun iyiye gideceğine işaret eder. Rüyada kara kedi öldürdüğünü görmek, iş hayatında ortaya konulacak projeler ile çok büyük paralar kazanmaya ve huzur içinde yaşamaya delalet eder. Rüyada kara kedi yavrusu görmek, iş hayatında çok güvenilen biri tarafından ihanete uğramaya ve çok büyük zarara uğramaya işaret etmektedir. Rüyada kara kedi sevdiğini görmek, çok güçlü hislere sahip olduğunuzu ve hissettiklerinin neredeyse hepsinin çıktığına delalet eder. Rüya sahibinin rüyasında kara kedi görmesinin anlamı hayra, iyiliğe, sıkıntılardan kurtulmaya, rahatlığa ve huzura kavuşmak demektir. Rüyada kara kedi gören kişinin uzun bir süre boyunca bazı sıkıntılar çekeceğine ancak sabredeceğine ve daha sonra her şeyin düzeleceğine, hayatının yoluna gireceği anlamına gelmektedir. Rüyada kara kedi tarafından ısırıldığını görmek rüya sahibinin sezgilerine rağmen yaşanacak kötü olaylara işaret eder. Rüyada kara kedi kovaladığını görmek, rüya sahibine kötülük yapmaya çalışan birinin planlarının bozulacağına alamet eder. Ayrıca rüyayı gören kişinin meslek hayatında yeni atılımlarda bulunarak kazanç elde etmesi anlamına da gelmektedir. Rüyada kara kedi tırmaladığını görmek, rüyayı gören kişinin sağlığının bozulacağına delalet eder. Bu rüya kişinin kendine dikkat etmesi yönünde uyarı niteliği taşımaktadır. Sizin de anlamını merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun açıklama kısmındaki adreslerden bize yazabilirsiniz. Bir sonraki rüya yorumlarında görüşünceye dek hoşçakalın.